Eğer kanalımı ve içeriklerimi beğendiyseniz lütfen bana destek çıkmak için abone olduktan sonra e, kanaldan bildirim almayı unutmayınız. Evet, herkese tekrardan merhabalar. Bugün e, bir oyunla karşınızda değiliz. Yine bugün çok güzel bir şeyle karşınızdayız. E, öncelikle e, kanalımız e, tam olarak bin beş yüz aboneye ulaştı. E, bu kanalın bin beş yüz aboneye gelmesinde E, pay sahibi olan herkese çok teşekkür ederim. Abone olan herkese çok çok teşekkür ederim. E, öncelikle konuşacağımız birkaç şey var ve e, bin beş yüz aboneye özel güzel bir geri dönüş çekilişi yapacağız. Öncelikle şöyle diyeyim, iki üç haftadır hatta bir aydır adam akıllı video atmıyorum. Atamıyorum daha doğrusu. İçimden gelmiyordu çünkü e, bir süre video atmadım YouTube'a. Ondan sonra bayağı bir düştü aktiflik. Aktiflik Aktiflik e, daha sonra yerlere indi. Baya baya hiç izlenmemeye başladı. İşte on beş yirmi görüntülenme falan olmaya başladı. iki üç video attım. İzlenmeyince de benim hani, e, nasıl desem yapasım falan kalmadı. Bu arada şöyle bir şey var. E, Facecam'de böyle yapınca çok güzel çıkıyor ten rengim. Böyle yapınca da parlıyor. Ben bunu bir türlü ayarlamadım. O yüzden elim burada duracak. E, şöyle diyeyim. E, video izlenmeleri hani yerlere düşünce benim de yapasım kalmadı iki üç hafta sonra tekrardan başladım tabi, geri geldi heves. Öncelikle şöyle söyleyeyim, kanalı bir düzene oturtacağız. Çok güzel içerikler üretmeye çalışacağım. Ee, bir, bir video düzenim olacak. Onu da bir iki, bir iki gün sonra veya yarın, e, atacağım. Ee, nasıl videolar geleceğini, her gün ne videosu geleceğini ona göre ayarlayacağım. Her gün bir video veya bazı günler bir iki video gelecek. Ee, onun dışında söylemek istediğim, işte bu çekilişten bahsedeyim. Ee, tam olarak on tane oyun çekilişi yapacağım yine. Önceki çekilişte zaten, e, sahiplerine ulaştı. E, herkes memnun kaldı daha doğrusu. Bu çekilişte çok güzel bir oyunum var ayrıyeten. Ee, çekilişini yapacağım oyunlar on tane zaten. altı adet Minecraft Premium hesabı vereceğim. Ee, sonra bir adet Rainbow Six Siege vereceğim abi. Bu çok güzel bir oyun. Ee, biraz da pahalı olduğu için bayağı değerli yani. on oyunun içinde en değerli olan şey bu. Onun dışında bir adet C S G O, e, bir adet Payday iki, e, bir adet de Left four Dead iki vereceğim. Zaten, e, Steam yaz indirimi geliyor. Bu <laughs> oyunları üç, üç, dördünde daha doğrusu yaz indiriminde alacağım. E, vereceğim hediye olarak. E, onun dışında zaten C S G O var zaten, onu vereceğim. E, onun dışında, e, çekişe nasıl, nasıl katılabilirim? E, şöyle katılabilirsiniz. E, Katılmak için öncelikle e, abone olmanız kesinlikle şart. Abone olduktan sonra e, yoruma e, katılıyorum yazacaksınız. Altına e, iletişim adresinizi yazacaksınız. Videoyu da beğeneceksiniz. E, katılmanın tek e, şeyi bu, özel e, şartı. E, başka da bir şartı yok abi. Çok kolay katılmak. E, onun dışında e, son bir şey. E, çekilişte e, şöyle bir şey, e, kaç abone getirirseniz e, yorum kısmına e, getirdiğiniz abonelerin ismini yazarsınız. Atıyorum işte ben üç abone getirdim. İşte şu şu, şu şu, şu şu. Bu üç aboneyi getirdim diyorsunuz. Ve ben de size çekilişte üç yer hakkı veriyorum ve sizin üç tane yeriniz oluyor çekilişte. Kaç tane abone getirirseniz isminizi yazmakla birlikte on tane abone mi getirdiniz atıyorum. Eee on abonenin şeyini yazacaksınız, ismini yazacaksınız. Ben bakacağım abone olmuşlar mı? Eğer abone olmuşlarsa size on tane yer ayıracağım çekiliş yerinde. Önce bir de şu var. Hangi oyunu istediğinizi de yazacaksınız. Atıyorum ben işte e, Rainbow Six Siege'le P D iki istiyorum diyeceksiniz. Ben iki oyunun çekilişine dahil edeceğim size. Her oyunun çekilişi ayrı ayrı olacak. Buna mesela yirmilik, yirmi kişilik bir kontenjan olacak. Buna da mesela yirmi ne isteğe bağlı. Buna mesela elli, elli kişilik bir kontenjan olabilir. Buna atıyorum yirmi kişilik bir kontenjan olabilir. Minecraft Premium'a az istek olursa az kontenjan olabilir. Ona göre. Ee, onun dışında işte böyle kanala e, dönüş yaptım. Her gün e, düzenli sağlam içerik getirmeye çalışacağım. Öyle yani, başka da bir şey yok. Bilmiyorum. Hadi ben kaçtım o zaman. dört dakika olmuş. Yani bilmiyorum. Ee, ha, bu çekilişi ne zaman açıklayacağım? Bu çekilişi tam olarak iki bin aboneye ulaştığım zaman çekilişi açıklayacağım. Zaten hızlı gelişiyoruz. bin beş yüz abonemiz oldu. beş yüz abonede bir, bir aya olacağını düşünüyorum. iki bin abone olacağımı düşünüyorum. Ee, öyle yani. Bir, bir buçuk aya iki bin abone olursam çok çok güzel olur. Ee, beni desteklemeyi unutmayın. Ee, bu kanalın gelişimi için arkadaşlarınıza haber vermeyi unutmayın. Çekilişe katılsınlar. O beş getirir, o beş abone getirir. Böyle böyle gelişiriz abi ve çekilişin e, açıklanmasını hızlandırabilirsiniz abi. Ee, başka ne diyebilirim? Ee, böyle yani. Ee, e, şöyle diyeyim. E, Outlast iki çıktığı zaman Outlast ikinin videosunu çekeceğim. Onun dışında Outlast'ı bitireceğiz zaten. Ee, şu an kanalda devam ediyor. Ee, Whistleblower devam ediyor. Ee, korku oyunları gelecek işte. Ee, Mirror's Edge çekeceğim. Mirror's Edge biri çekeceğim. Sonra ikiyi çekeceğim. En sonunda Catalyst'i çekebilirsem çekeceğim. Arkadaştan hesap alabilirsem alacağım. Ee, sonra C S G O zaten gelecek. Ee, Overwatch gelecek. Ee, Bet yapmayı düşünüyoruz bu yaz. Bet videoları kesinlikle gelecek. İşte jackpot.
Belki beş altı tane kasa açarım, onun da videosunu çekerim. Ee, on liraya alınabilecek skinleri e, göstereceğim. Ya on liraya envanter dizeceğim çok güzel silahlarla. Zaten ben yaptım zamanında. Ee, gayet de güzel silahlar var on liraya. Bütün envanterinizi toplayabileceğiniz. Ee, onun dışında Left four Dead ikinin e, maplerini çekeceğim. Bir sürü map'i var atölye içeriği Left four Dead'in. İşte Silent Hill hikayeli mapleri falan var. Baya, bayağı iyi. Ee, onun dışında Hitman e, Absolution'ı çekmeyi düşünüyorum, İstek gelirse. Ee, sonra BioShock ikiyi çekebilirim, İstek gelirse tabii ki de. İstediğiniz herhangi bir oyun varsa yorumlarda belirtirsiniz abi. Onun dışında ben bu videoyu kapatıyorum abi. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.